Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Halil en son ablasını halini gördükten sonra deliye dönecek. Ve bütün olanlardan her zaman Zeynep'i suçlamaya devam edecek. Fakat Zeynep her zaman Halil'in katil olmaması için Orhan'a yardım etse de sonradan bütün suçu Halil Zeynep'te bulacak. Ve Zeynep'e çok kötü muamele yapmaya başlayacak. Ve hatta Zeynep'i hapse göndermek istese de Gülhan buna izin vermeyecek. Çünkü Zeynep'i hapse gönderirse evi terk edeceğini Halil'e söyleyecek. Ve Halil de Zeynep'i şimdilik konakta bıraksa da ona bir köle gibi davranmaya başlayacak. Ve Zeynep babaannesi için şimdilik her şeye boyun eğecek. Fakat ileriki bölümlerde Halil Zeynep'in bunu kendisinin iyiliği için yaptığını anlayacak ve sonradan Zeynep'in kendisini affetmesi için elinden geleni yapacak. Tülay Hanım ise en son Zeynep'le konuşup artık bu kölelikten kurtulmaları için elinden geleni yapmasını isteyecek. Fakat Zeynep en son Gülhan'ın iyi kalbini gördükten sonra Halil'in de artık kalbinin iyi olması için elinden geleni yapacak ve Gülhan her zaman Zeynep'in yanında olacak ve Zeynep'in üzülmemesi için gerekirse bütün aileye karşı gelecek. Selma ise kardeşinin eziyet gördüğünü bildikçe ona yardım etmek istese de şimdilik elinden bir şey gelmeyecek ve Eren'le konuşup artık Zeynep'in köle, köle hayatından kurtarmasını isteyecek. Fakat Eren de Halil'e karşı hiçbir şey yapamayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.